Sevgili çocuklar, merhaba. İşte yeni hikayemiz. Evet, o minik bir tavşandı. Hem Tavşanlar Köyü'nün hem de okulun en küçük tavşanıydı. Sınıf arkadaşları onu hep küçük tavşan diye çağırırlardı. Artık o da bu ismini çok sevmişti. Küçük tavşan beden eğitimi dersini çok seviyordu. En çok da yarışmalara katılmayı seviyordu. Bir gün tüm okuldaki tavşanların katılabileceği bir yarışma düzenlenmişti. Bizim küçük tavşan çok mutlu oldu. Havalara uçtu neredeyse. Evlerinin bahçesinde havuçlar vardı. Yarışmaya burada hazırlanamazdı. Annesinden akıl aldı. Annesi ona çok güzel bir öneride bulundu. Havuç bahçelerin ilerisinde çok güzel bir koruluk vardı. Orada okul saatlerinin dışında o korulukta hazırlanabileceğini söyledi. Küçük tavşan, "Peki anneciğim, biraz sonra başlayabilirim." Küçük tavşan spor kıyafetlerini giydi. "Anneciğim, ben çıkıyorum. Akşama kadar yarışa hazırlanacağım. Merak etme beni," dedi. Ertesi günü okulda çok büyük heyecan ve hazırlık vardı. Bütün tavşanlar zamanında gelmişlerdi okula. Yarış başlamak üzereydi. Bütün tavşanlar yarış çizgisindeydi. Tabii bizim küçük tavşan da. Hava çok güzeldi, çok da sıcak değildi. Okulun bahçesi temizlenmiş, yarışa hazırlanmıştı. Öğretmenlerin hepsi ayakta bekliyorlardı ve heyecanlı oldukları belliydi. Yarışa katılan tavşanların anne ve babaları, hatta kardeşleri de kendilerine bakmaya gelmişlerdi. Düdük sesiyle yarış başladı. Yarışa katılan tavşanlar var güçleriyle koşuyorlardı. Hepsinin aklında birinci olmak vardı. İkinci bir düdük sesiyle yarışın bittiğini anladı bizim küçük tavşan. Gözlerini açtığında bitiş çizgisinin yanındaydı. Kendi birinci olamamıştı. Çok üzgündü, hem de çok üzgündü. O hep birinci geliyordu. Neden bugün yarışta birinci gelememişti? Eve geldiklerinde annesi küçük tavşanı karşısına aldı. Onunla konuşmak gerektiğini hissetmişti. Küçük tavşan elindeki havucunu yedikten sonra annesine sordu. "Neden birinci olamadım? Oysa ben hep birinci geliyordum anneciğim. Yoksa çok iyi hazırlanamadım mı? Nerede yanlış yaptım anneciğim?" dedi. Annesi küçük tavşana, "Bak küçük tavşanım," dedi. "Bugünkü yarışta ikimiz yarışmış olsaydık ve ben birinci gelseydim benimle gurur duyar mıydın?" diye sordu. "Evet, tabii ki gurur duyardım anneciğim," dedi küçük tavşan. "O halde bugün senin çok sevdiğin bir arkadaşın birinci geldi. Onunla da gurur duymalısın. Çünkü birinciliği herkes hak eder. Bazen birinci olamayabiliriz ama gayret etmemiz de çok güzel bir davranıştır. Birinci olmadığımız zamanlar her zaman olacak ama biz her zaman kendimizle gurur duyacağız. Yeniden hazırlanacağız. Arkadaşımızın başarısını kutlamamız gerekir. Bu çok güzel bir davranıştır. Haydi bakalım, şimdi arkadaşını ara ve onu tebrik et. Senden de bu beklenir küçük tavşanım."
Annesiyle konuşması bizim küçük tavşanı rahatlatmıştı. Her zaman başarılı olmayacağını anlamıştı. Tekrar hazırlanıp tekrar yarışlara katılabilirdi. Artık kazanmadığı zaman üzülmeyecek, çok çalışacaktı. Gözlerini kapattı, yorulmuştu, yatağında uyuyakalmıştı. Bir hikayemizin daha sonuna geldik. Hikayelerimi beğeniyor ve devamının yayınlanmasını istiyorsanız kanalıma abone olarak bana destek verebilirsiniz.